Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Girelim. Şimdi arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkizler otuz yedi kanalına. İkizler otuz yedi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, kanalımızda yedi video olacak bunun sayesinde. Hiç abonemiz yok. on bir on iki herhalde. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bu arada telefondan oynuyorum. Bu arada diyeyim. Şimdi hmm. Arkadaşlar bu arada söylememiştim. Tövbe tövbe. Şimdi olmaz öyle. Arkadaşlar bunu mu kullanayım? Ateşli sulu yoksa robotu mu kullanayım? Ben en çok bu ateşli suluyu kullanıyorum. Robot da güzel. Buradaki robotu kullanalım. Robot güzel. Güzel. Sıkıcı değil ama iyi. Olsun. Arkadaşlar bu arada ben oyunumu yani çıkmadan önce yaratıcı bırakıyorum. Bunu bir diyeyim. Çünkü arkamdan direkt creeper gelip beni patlatıyor. O yüzden hiç sevmiyorum. Direkt yaratıcıda bırakıyorum. Yaratıcıya geçiyorum. Hiçbir şey almadan bırakıp gidiyorum. Bu arada arkadaşlar netherite setim. Bu arada bir nokta yirmide oynuyorum. Hep böyle olduğunu bilmem. İşte güzel. İyi, bir nokta yirmiye bence tavsiye ederim. Oynayın. Bu arada arkadaşlar siz P U B G'yi mi seviyorsunuz, Minecraft mı? Ben P U B G'yi seviyorum. Minecraft'ı bırakmam ama P U B G daha güzel. Ve benim favori oyuncum Anox. Bence Anox çok iyi. Adam yılın oyuncuları ya. Neyse. Biz başımıza dönelim. Hadi lan, arazi yükleniyor diyor. Oluşturuluyor diyor. Ne diyorsa. Diyor artık. Hadi bakayım. Kediler de bir durmadı bunu ya. Zıp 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 zıp. Arkadaşlar şu an saat birde, neredeyse bir. Yani on iki kırk sekiz geçiyor valla. birde atacağım videoyu herhalde, bilmiyorum. Ya sabah atarım herhalde. on bir on iki gibi. Bilmiyorum. Ama ya yarına ya bugüne yayın bunu atacağım. Evet. Bıraktığımız yerde. Yani yağmur yağıyor. Arkadaşlar şu yağmuru bir Şimdi bir şey demişsiniz. Az iki dakika yağmur şey yapayım. Tamam. Hava durumu açık. Yağmuru ben de seviyorum, siz de seviyorsunuz. Tamam, şimdi geçiyorum cidden. Şöyle şuraya slash game mode sıfır yazıyoruz. Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben şeyde oynuyorum. Telefonda o kalpler nasıl aşağıda camları mamları falan nasıl aşağıda. Ananı. İşte ben böyle zombileri hiç sevmiyorum. Ben de cam olması gerekti. Evet. Camım var. Evet, şimdi şuraları dolduralım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada birazdan evimin dışını göstereceğim evimin. Evimi beğenirseniz onda birkaç olur. Yani beğeninizi yorum olarak bekliyorum. Şöyle koyalım. Sırayla teker. Arkadaşlar şu an tam olduğum yerde ikili yerde yatağı koyacağım. Yatak koyulacak yani. Oğlum sabah oldu lan. Uyuyacağım dedim, sabah oldu. Neyse. İyi, güzel. Benim için iyi. Ha. Uyumama da ananı ya. Yapacağım. Yapacağım. Neyse. Ana. Burada aşağıdayım. Pardon. Özür dilerim ha. Allah. Şu şeyi alayım. Yatak koyuldu. Çalışma masaları. Sıralı sıralı. Altı. Tam şöyle bir sıra daha koyayım. Altı tane kaldı sonuçta. Son üç. Güzel arkadaşlar. Şimdi zırh askıları alayım. Şu elmaslarla bir iki set yaparım. Koyayım. Oğlum niye bana gelmiyor lan? Elma geldi. Ben bu iyiyim en iyisi. Baktım. Camların arasından.
Arkadaşlar şöyle bir bug oluyor mesela, bak ben burada uyudum ya. Tam burada uyuduğumda dışarıda uyanmış oluyorum yani. İyi ki de öyle olmadı. Ben korktum öyle olacak diye valla. Şu şuraları koyayım. Arkadaşlar bu arada benim şalkırım var. Ölmeme totemlerim var. Ananı zombi var hiç gözükmedi. Zombileri sevmiyorum. Arkadaşlar benim özel şalkır var. Şalkır. Bir tanesi de eski bir tane ev yapmıştım yapraklardan. Orada var. Orada kaldı şalkırım. Bismillah açıyorum. İyi bakın. Eltraları var. Bende de şey var bakın. Kırılmazlık. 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 Te sonunda. Böyle şeyler var. Bunların büyüleri tam arkadaşlar. Taşlar. Bunları kıracağım. Burada arkadaşlar bende minecraft seti var. Şuralar şimdi. Tamam. Arkadaşlar bence güzel durdu. Birazdan evin dışına çıkartacağım zaten bir şey. Bence şöyle taşıyalım. Şöyle. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu arada şu mızrakları çıkartmak çok zor. Bütün mızrakları bitirdim. Yani Minecraft'ta oynanmıyor. Çok çekerken bu kadar çok zor çıkartılmaz. otuz beş milyon blok gidiyorlar şu mızrakları çıkartmak için. En azından benim şansıma geldi. İyidir ya. Küreğin canı var, var, var biraz. Balta ne alemde bilmiyorum. Arkadaşlar bunlarda da tamir var vallahi, bir X P çeksem. Pillager'ların yerinden altmış dört tane biriktirdiğim şeyler. Aa, bunlara gelmiyor. E şöyle yapsam. Bak şimdi kafayı izle. Aha. Şimdi bunu alayım lan. Hmm, taktiğe bak. Oyun çok kasıyor o yüzden on level. İyi ya. Boşver. Ben niye konuşmuyorum? Dur.
Arkadaşlar bitirdik altmış dört yönü. on sekiz level etti. Güzel güzel. İyi. Arkadaşlar evimin dışını göstereceğim. İçi böyle. Dışını bence beğenmeyeceksiniz ama vallahi minimalist bir tane ev yapmaya çalıştım. Güzel olmuş bence. Önüne doğru gidip bakalım. Şöyle şöyle. Güzel bir tane ev yapmayı denedim. Enes Batur'unkisi gibi. Adam çok değişik ev yapıyor. Ama favori, favori YouTuber'ım. Aboneyim bu arada. Enes Batur'u sevmeyenler var. Dislike atıyorlar hep. Enes Batur iyi birisi bence. Neyse evimin etrafı böyle. Arkadaşlar videoyu bence tekrar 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 izleyelim. Valla zar zor video atabiliyorum artık. Baksana çok kasıyor ya. Ben yeni bir tane telefon alacağım. Bıktım. Yeni bir tane tablet alayım. Tabletle oynarım daha. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim bence. Neyse evi gösterdik. Malzemeleri tanıttık. Malzemeleri tanıttık diye malzemeleri koyduk. Zırhımızı koyduk. Diye. Şimdi ben üzerimde kalan şeyleri, özel şeyleri nedir artık? Et. Böyle şeyleri, şu eti ver. Tahtaları koy. Yetmedi. Şöyle yapsam. Ay ananı tövbe. Tam bir tek kalsın bende. Şöyle yerleştirelim. Bunları şöyle. Şöyle kankam. Ananı. Ya ne oluyor ya? Şöyle. Bu da zombiden çıktı, ne alakaysa. Anlamadım. Tamam bu böyle. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle. Bu böyle. Şunu ortaya koy. Bu böyle. Bu böyle. Çok saçma bir dizilim oldu. Arkadaşlar. Burada bitirelim. Kaydet ve çıkıyorum şuradan. Bekleyelim biraz. Tamam. Şöyle bir çıkışımızı gerçekleştirelim. Durduruyorum. Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın. Yorum ve like unutmayın. Eyvallah. Canınız sağ olsun.